Avrupa'nın en prestijli müzik festivallerinden biri olan Sunny Hill Festival bu yıl dikkat çeken bir buluşmaya sahne oluyor. 1-3 Ağustos tarihleri arasında Kosova'nın Priştina kentinde gerçekleşecek olan festivalde dünyaca ünlü sanatçı Dua Lipa sahnesini Türk pop müziğinin uluslararası temsilcilerinden Edis'le paylaşıyor. Festivalin açılış performansını gerçekleştirecek olan Edis sahneye Dua Lipa'dan hemen önce çıkarak dünyanın dört bir yanından gelen müzikseverleri karşılayacak.
Savrulup yorulsak şimdi yok olsam o kollarında.
Memleketi Kuzey Kıbrıs'ta İskele bölgesinde sahneye çıkan şarkıcı Zinet Sali, giydiği nar çiçeği renkli kıyafetiyle dikkatleri üzerinde topladı. Geçtiğimiz günlerde meslektaşı Çelik'le Kadere Bak adlı şarkıya düet yapan Zinet Sali, her konseri için özel kıyafetler diktirdiğini söyledi.
Ben stylingime çok güveniyorum ve gerçekten onun bana yakıştırdığı ve o frekansı, o enerjiyi yakaladığımız yerdeyiz ve her zaman yaptığımızın hep bir daha iyisini arayıştayız mantık ve frekans olarak. O yüzden elbise seçmek, kıyafet seçmek çok haute couture, her sahnem için özel yapılıyor bu kıyafetler. Gönlüm bir deli, bir hoş olalım, haydi coşalım, hop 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 hop, sarhoş olalım.
Johnson adlı yeni şarkısı için Artvin'de kamera karşısına geçen genç şarkıcı Pınar Yıldız ölümden döndü. Yönetmenliğini Gökhan Özdemir'in yaptığı klibin çekimleri sırasında attan düşen genç şarkıcı yürekleri ağza getirdi. Talihsiz kazanın ardından geçici hafıza kaybı yaşayan Pınar Yıldız hastanede bir süre müşahede altında tutuldu. Tedavi sürecinin uzaması nedeniyle yarım kalan klibin çekimleri İstanbul'da tamamlandı.
Alırım yanıma birim, ikim, üçüm.
İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın koordinasyonunda düzenlenen Venedik Bienali 19. Uluslararası Mimarlık Sergisi Türkiye Pavyonu'nda Ceren Erdem ve Bilge Kalfa'nın küratörlüğündeki Yere Basan başlıklı proje yer alıyor. Büyük beğeni toplayan Türkiye Pavyonu, Design, Design Boom, E-Arch, Architects Newspaper, Wallpaper ve Azur Magazine gibi dünyaca ünlü sanat ve tasarım yayınlarında geniş yer buldu. Sergi, medeniyetleri, ekosistemleri ve sürdürülebilir yaşamı anlamak için hayati öneme sahip olmasına rağmen çoğunlukla göz ardı edilen bir varlık olan toprağı merkezine alıyor.
1958-1974 yılları arasında Kıbrıs Türk halkının verdiği onurlu varoluş mücadelesinin kalp acıtan insan hikayelerini beyaz perdeye taşıyacak olan Ayşe Tatile Çıktı filminin çekimleri başladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, filmin ilk çekim gününde seti ziyaret ederek yapımcı ve oyunculara başarılar diledi. Cumhurbaşkanı Tatar filmin Kıbrıs Türk'ünün 1974 yılına gelene kadar neler yaşadığını genç nesillere ve tüm dünyaya aktarabilmek adına büyük bir hizmet olacağını vurguladı. Filmde Emre Bey ve Almila Ada'nın yanı sıra Didem İnselen, Selen Öztürk, Renan Bilek, Fırat Doğruloğlu, Engin Hepileri, Cemal Hünal, Hüseyin Avni Danyal ve Volkan Severcan gibi pek çok başarılı oyuncu rol alıyor. Ünlü şarkıcı Şevval Sam, Kuzey Kıbrıs'taki programından önce gazetecilerin bir sorusu üzerine aynı evde yaşamak aşkı bitirir dedi. Aşıkların farklı alanlarının olması gerektiğini savunan güzel şarkıcı, çok fazla bir arada olmanın aşkı tükettiğine inandığını söyledi.
Aşkı korumanın yollarından bir tanesi herkesin farklı alanlarının olması.
Sahne programını yenilediğini söyleyen Şevval Sam, annesi Leman Sam'ın iki şarkısını repertuarına eklediğini, Cem Karaca'ya, Kazım Koyuncu'ya ve Volkan Konak'a da selam yolladığını belirtti.
Anneme benim yaptığım Daha Gidecek Yolumuz Var ve Gül Güzeli haricinde ondan çok sevdikleri iki tane daha şarkıyı repertuarımıza aldık. Onun haricinde böyle Cem Karaca'ya da selam yolluyoruz, Kazım'a, Volkan'a. Daha gidecek yolumuz var. Daha gidecek çok yolumuz var. Güzel yarim, daha gidecek yolumuz var.
Rain Man lakaplı şarkıcı Yusuf Aktaş, Kuzey Kıbrıs'taki konserinden önce özel hayatı ve son dönemde hakkında çıkan haberlerle ilgili samimi açıklamalarda bulundu. Geçtiğimiz aylarda evlenen şarkıcı, "Evlendim, çok mutluyum" dedi.
Evlilikle alakalı mı? Kendi evliliğimle alakalı mı?
Kendi evliliğinizle alakalı.
Muhteşem, her şey harika gidiyor. Olması gerektiği gibi çok mutluyum. Burada konuştuğum her şey evrene bir manifest gibi oluyor ya. O yüzden böyle biraz laflarıma dikkat etmek istiyorum. <laughs> Her şey harika, inanılmaz mutluyum. Allah daim etsin mutluluğumu.
Bir dönem birlikte çalıştığı rapçi Sefo ile yaşadığı gerginliğe de değinen Aktaş, "Sefo kardeşime selam olsun. Küslük gibi bir şey de yok, kırgınlık yani," dedi.
Küslük gibi bir şey de yok yani. Aslında hani benim tabii kırgınlık yani.
Kırgınlıkların bitişi için.
Ünlü sanatçı Tarkan'la buluşmasını da anlatan Aktaş, "Ne zaman isterse o zaman düet yaparız" dedi.
O ne zaman uygun görürse, o ne zaman ya Yusuf kardeşim gel seninle şöyle bir şarkı yapalım derse ben zaten seve seve hani ayaklarım bir yerlerime vura vura orada olacağım yani.
Gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak.
Sensiz olmaz. Tanıdık kokular yok. Sensiz olmaz.
Türk müziğinin kilometre taşlarından Bülent Ortaçgil, müzik dünyasındaki birkaç dostunu konserinde ağırlıyor. Farklı tarzlarıyla müzikseverlerin beğenisini kazanan Ceylan Ertem, Jehan Barbur, Kalben ve Sena Şener, Bülent Ortaçgil'in sahnesinde buluşuyor. Bu çok özel konser 28 Temmuz akşamı İstanbul Enka Açık Hava Tiyatrosu'nda. Türk pop müziğinin yıldız ismi Derya Uluğ, Girne'deki bir otelin açılışına Helenistik tarzda kıyafeti ve saçlarıyla katıldı. Genç şarkıcı 10 saatlik bir yolculukla Van'dan Kıbrıs'a ancak geldiğini, her şey güzel olunca yorgunluğunda hissedilmediğini söyledi.
10 saat yolculuktan sonra yaz yoğun geçiyor.
Yaz nasıl geçiyor?
Tempomuz yoğun. Hem Türkiye'nin dört bir yanına gidiyoruz, hem Avrupa konserlerimiz oluyor, hem Kıbrıs'a gelip gidiyoruz. Vaktimiz yollarda geçiyor her zaman olduğu gibi. Yorgunluk oluyor ama işin sonunda her şey çok güzel olduğunda, dinleyicilerimizin böyle yüzü güldüğünde o bütün yorgunluğumuz bizim geçiyor.
Sevgilisi Asil Gök'ün Tuana şarkısını çok güzel seslendirdiğini de sözlerine ekleyen Ulu, erkek arkadaşım olduğu için söylemiyorum, şarkı günlerdir trend oldu dedi.
Vallahi ya Asil bu arada konserde biz gerçekten öne geleceğini beklemiyorduk. Hatta konserde acaba vazgeçer mi diye düşündük. Çünkü onun öyle anlık vazgeçişleri oluyor. Vazgeçmediği gibi bir de öne geldi. Hepimize sürpriz oldu ve gerçekten bence çok güzel söyledi. Yani hani gerçekten ben erkek arkadaşım diye demiyorum ama dışarı dış göz dış kulak olarak çok güzel söyledi.
Havai fişek gösterileri eşliğinde sahneye çıkan başarılı sanatçı, otelin açılışını konser sırasında sahneye gelen sürpriz pastayı keserek kutladı.
Birlikte nice güzel başarılara.
Gecelerin sabahına, düşlediğin yarınlara.
Fantezi müziğin ünlü sanatçısı Mahsun Kırmızıgül, uzun süredir beklenen yeni teklisiyle müzikseverlerin karşısına çıktı. 18 Temmuz'da A1 müzik etiketiyle tüm dijital platformlarda yayınlanan Yaz hem duygusal bir slow versiyonuyla hem de yine reggaeton kullanılan hareketli versiyonuyla dinleyiciyle buluştu. Şarkının söz ve müziği Mahsun Kırmızıgül'e, aranjesi ise Mahsun Kırmızıgül ve Emre Bayar'a ait.
Yere yaz yaz bir tane.
Boşa kürek çekmişim meğer.
Gazi Mağusa Belediyesi tarafından bu yıl 25.si düzenlenen Uluslararası Mağusa Kültür Sanat Festivali birbirinden ünlü sanatçıları ağırladı. Festivalin kapanış konserinde ise ünlü sanatçı Candan Erçetin 4000 müziksevere muhteşem bir gece yaşattı. Günler öncesinden biletleri tükenen konserde müzikseverler şarkıları Candan Erçetin'le birlikte söyledi. Pop müziğin sevilen ismi Demet Akalın, önceki akşam Kıbrıs'taki konseri öncesi yoğun yaz temposundan bahsederek "Ben nerede olduğumu bilmiyorum. Kıbrıs, Bodrum, Çeşme dolaşıyoruz" dedi.
Muyum diyorum. Vallahi geldik yorgun argın bir saat uyuyayım dedim. Yani fazla kaçırmışım uykuyu. Bir saat 5 dakika gözlerim şiş şiş. Güzel gidiyor her şey. İşte Kıbrıs, Bodrum, Çeşme dolaşıyoruz klasik şey. Öyle sizin hani televizyondaki magazin programlarınızdaki gibi tatilde Demet Akalın değil aşkım. Gündüz deniz, kum, güneş, anne Demet Akalın. Akşam saç makyaj yapıp normal Demet Akalın olup sahneye çıkıyor.
Son dönemin en popüler şarkılarından biri olan ve kısa sürede 50 milyon dinlenmeye ulaşan Yerinde Dur'u genç rapçi Sefo ile birlikte seslendiren Demet Akalın, Sefo'nun zekasına hayran olduğunu söyledi.
27 yaşındaki çocuk bizim aklımızla oynuyor ya. Onlar hep bilinçli yap. O var ya o, ay, şu anda onunla konuştuğumuz şeyleri, planları, projelerini böyle anlatsam deli deli şeyler düşünüyor.
Bir nostalji yaşadınız mı aslında?
Ama
Eski Demet'e göre şimdiki Sefo.
o iş konusunda yani hani klipti işte böyle hani şarkının tanıtımı konusunda şey zekice şeyler düşünüyor.
İstanbul Kültür Sanat Vakfı Alt Kat ve 44. İstanbul Film Festivali'nin düzenlediği Gençler için Stop Motion Animasyon Atölyesi filmleri yayınlanmaya başladı. Alarko Holding'in katkılarıyla 14-19 yaş arası gençlere yönelik düzenlediği Stop Motion Animasyon Atölyesi kapsamında genç katılımcılar stop motion tekniğini kullanarak toplam 16 kısa animasyon filmi üretti. Gençlerin özgür fikirlerinden doğan bu filmler İKSV'nin YouTube kanalında izleyicilerle buluşuyor.
I swear that every word you sing, you wrote them for me.
Güçlü sesiyle milyonları etkileyen İngiliz sanatçı James Arthur, Türkiye'nin iki ünlü sanatçısı Cem Adrian ve Yüksek Sadakat'le aynı sahneyi paylaşacak. Say You Won't Let Go, Impossible ve Trainwreck gibi hitlerle dünya çapında üne kavuşan James Arthur, şu sıralar The Pieces World Tour kapsamında Avrupa ve Amerika'da arka arkaya sold out konserler veriyor.
Can I be him?
Bile bile kandım. Doğayla iç içe atmosferiyle müzikseverlere farklı bir ortam sunan Life Park'ta 23 Ağustos'ta müzikseverlerle buluşacak olan James Arthur'dan önce Cem Adrian ve Yüksek Sadakat sahneye çıkacak. Sevilen rock grubu Yüksek Sadakat sahne enerjisi ve tanıdık melodileriyle günü başlatırken ardından duyguların sesi Cem Adrian izleyicileri şiirsel bir müzik yolculuğuna çıkaracak.
Bir yangında bir ben yandım.
İlk kez düzenlenen Milyon Fest Didim 24, 25, 26, 27 Temmuz tarihlerinde Didim Tavşanburnu kamp alanında iki ayrı sahnede 40 sanatçıyı müzikseverlerle buluşturuyor. Duman, Athena, Emre Aydın, Manga, Cem Adrian, Pinhani, Pentagram, Bulutsuzluk Özlemi, Dolu Kadehi Ters Tut, Feridun Düzağaç, Umut Kuzey, Dedublüman, Yeni Türkü, Ayna ve Sena Şener'in de aralarında olduğu Türkiye'nin sevilen sanatçıları Milyon Fest Didim'de sahne alacak. Dileyen müzikseverler festival boyunca müziğin yanı sıra doğayla iç içe kamp yapma, denizin ve güneşin tadını çıkarma fırsatı da bulacak. Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında Van'da sahne alan ünlü sanatçı Ferhat Göçer ve Ebru Yaşar muhteşem konserlere imza attı. Festival alanını tıka basa dolduran on binlerce müziksever sanatçıların şarkılarına eşlik edip doyasıya eğlendi. Van Spor'un 1. lige çıkması nedeniyle de kutlama şekline dönen konserlerde sanatçılar en sevilen şarkılarını seslendirdi. Kültür sanat artık ulaşılamaz değil. İstanbul'un dört bir yanında 16 özel sergi sanatseverleri bekliyor. Özenli çalışmalar ve kapsamlı restorasyonlar sonucu kültür sanat ve yaşam alanları olarak yeniden şehre kazandırılan Art İstanbul Feshane, Bakırköy Sanat, Bebek Sarnıcı, Bulgur Palas, Kaza Botter, Cendere Sanat, Çubuklu Silolar, Gülhane Sarnıcı, Haliç Sanat, Mecidiyeköy Sanat, Metrohan, Müze Gazhane ve Taş Mektep çeşitli sanat disiplinlerinden sergilere ev sahipliği yapıyor.
Art İstanbul'da Ahmet Güneştekin'in Kayıp Alfabe adlı sergisi 20 Eylül'e kadar devam ediyor. Bebek Sarnıcı'nda genç sanatçı Gökçe Çilekar'ın Işık Buton adlı eserleri sergileniyor. Dünyaca ünlü fotoğraf ajansı Magnum Photos'un 45 sanatçının yaklaşık 90 fotoğrafından oluşan İnsan Hakları Olanlar Olmayanlar adlı fotoğraf sergisi 3 Eylül'e kadar Bulgur Palas'ta izlenebilir. Botter Sergileri serisinin 4. sergisi Solo Botter Burhan Uygur sergisi, sanatçının hikaye anlatımındaki çok katmanlı yaklaşımı ve görsel şiirselliğini keşfetmeye davet ediyor. Su hakkı ve suyun paylaşımı üzerinden uygarlık ve barbarlık hikayeleri anlatan Cendere Sanat Müzesi'ndeki Sudan Sebepler başlıklı karma sergi, suyun adil paylaşımı olmadan ortak bir gelecekten söz edilemeyeceğine dikkat çekiyor. Işık, mekan ve boşluk arasındaki sonsuz gerilimi araştıran ve izleyiciyi de bu bağlamda bir yüzleşmeye davet eden Boşluk sergisi Çubuklu Silolar'da sanatseverleri bekliyor. Mimar Sinan Üniversitesi Heykel Bölümünün eski yeni, usta çırak öğrencilerin oluşturduğu Metalist grubunun heykellerinin yer aldığı kalıcı Metalist Vahdet sergisi Gülhane Sarnıcı'nda devam ediyor. Küratörlüğünü Lalaper Aytekin üstlendiği Mecidiyeköy Sanat'taki Şehrin İtirazı sergisi 17 fotoğrafçının 58 eserinden oluşuyor. Müze Gazhane'deki Karanlıkta Akan Bir Yıldız, Mustafa Kemal Atatürk sergisi Atatürk'ün Türkiye'de daha önce yayımlanmamış 150 fotoğrafıyla birlikte ilk kez Time dergisine kapak olduğu sayı, İpek mendili, kart viziti, emeklilik belgesi, nutuğun orijinali ve döneme ait belgelerden oluşuyor. Oyuncu kadrosunda Elia Berdut, David Christian, Arya Şahbazi ve Adem Yılmaz gibi isimlerin yer aldığı The Final Party 25 Temmuz'da vizyona giriyor. AKC Sinema TV ve Lost Street View Sinema ortak yapımı olan korku ve gerilim türündeki film, mezuniyet öncesi bir okul partisinde burslu öğrenciler zengin seçkinlerin karanlık çocukluk travmaları üzerine kurdukları kanlı bir oyunu beyaz perdeye yansıtıyor. The Final Party, Türkiye ile beraber Kanada, Avusturya'da da vizyona girecek.
Oh, that's what I'm talking about.
Yılın en büyük yaz festivali Kuşadası Müzik Festivali başlıyor. 24-27 Temmuz tarihleri arasında Kuşadası Sevgi Plajı'nda gerçekleşecek festivalde birbirinden ünlü ve sevilen müzik grupları ve sanatçılar sahne alacak. Kamp yapma olanaklarının da bulunduğu müzik, eğlence ve keşif dolu festivalde Mor ve Ötesi, Duman, Emircan İğrek, Dedüp Lüman, Zeynep Bastık, Bedük, Emir Yargın, Ati 242, Gripin ve Ege Çubukçu müzikseverlerle buluşacak.
Yolculuk nereye?
Neler uğruna ölmeye.
Dünyanın ve Türkiye'nin tamamı yapay zeka ile üretilen ilk sinema filmi Bilge 3071 hem tarihimize hem de geleceğimize ışık tutuyor. Milli teknoloji hamlemiz kapsamında balistik füzeler, İHA, SİHA, uydular, çelik kubbe gibi öğelerin bulunduğu filmde tarihsel kahramanlarımız da yapay zeka ile canlandırılıyor. 1071 Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümünde 26 Ağustos'ta düzenlenecek gala gösterimiyle vizyona girmesi planlanan film, son teknolojiyle üretilen ilk ve çok özel bir proje.
Diyebiliriz ama bugün için değil. Bizden sonra oğulların
Film, kötü niyetli yapay zeka ile insanlığı kurtarmak için harekete geçen iyi yapay zeka Bilge arasındaki mücadeleyi konu alıyor. Bu epik anlatı, Türk tarihinin simge isimleri Tomris Hatun, Metehan, Alparslan, Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman ve Mustafa Kemal Atatürk'ün yapay zeka ile canlandırılmasıyla zenginleştiriliyor.
5'ten 71'e ve
Dünya turnesinin Türkiye ayağı için daha önce 4 Temmuz'da İstanbul'a geleceği açıklanan dünyaca ünlü yıldız Jennifer Lopez turne programı değişince bir ay gecikmeyle 5 Ağustos'ta İstanbul'u müzikseverlerle buluşacak. İstanbul Festivali kapsamında Festival Park Yenikapı'da sahneye çıkacak olan JLo, Up All Night Live in 2025 programı kapsamında çok özel bir şovla sahneye çıkacak. İstanbul Festivali kapsamında 5 Ağustos'ta Festival Park Yenikapı'da konser verecek olan Jennifer Lopez hayranlarına da bir video mesaj gönderdi.
Istanbul, we're going to stay up all night. I can't wait to see you. We're going to sing and dance August 5th. I will see you there.
İstanbul Festivali'nde Jennifer Lopez'in Up All Night turnesinin en büyük sahnesi kuruluyor. Çalışmaları 6 aydır süren ve dünya yıldızı J.Lo'nun da konser vereceği sahne bugün dünya starlarında A sınıfı olmasının yanı sıra hem Türkiye'nin en büyük sahnesi olacak hem de J.Lo'nun Up All Night turnesine en büyük sahne olarak damga vuracak. Her şeyiyle Türkiye'de üretilen ve konseptini İstanbul'un yedi tepesinde simge haline gelen modern yapılardan alan İstanbul Festivali sahnesi 70 tır dolusu ekipmandan oluşuyor. Tam 187 kişi tarafından kurulumuna başlanan sahnede 800 adet ışık kullanılacak. Konserlerdeki ses 184 adet Line Array hoparlör modülünden yayılacak ve 36 metreye uzanan ses kuleleri sayesinde festival alanındaki her bir izleyiciye ulaşacak.
Türk müziğinin kilometre taşlarından Ercan Saatçi, başarılı televizyon programı Çok Akustik'i sahneye taşımakla kalmadı. Programın en popüler konuklarından Fırat Tanış'la birlikte turneye çıktı. Saatçi ve Tanış'ın şarkılarıyla soluksuz izlenecek bir gösteriye dönüşen Çok Akustik performansı Çeşme, Kuşadası, Bursa, İstanbul, Antalya ve İzmir'de müzikseverlerle buluşacak.
Tutmak isterim günü ama güneş her gece tepemde doğuyor. Ama güneş her gece tepemde doğuyor.
Tiyatro, sinema ve televizyon dünyasının ünlü sanatçısı Nilgün Belgün'ün büyük ilgi gören İçimdeki Kadın Aşk ve Komedi isimli kitabından sahneye uyarlanan Nilgün Belgün'le Aşk ve Komedi isimli müzikli danslı gösteri Selami Çeşme Özgürlük Parkı Amfitiyatro'da tiyatro severlerle buluşuyor. Belgün hayatını, anılarını, yaşadıklarını şarkılar ve danslarla kimi zaman hüzünlü, kimi zaman kahkahalar eşliğinde anlatarak seyircilerle buluşuyor.
Όλα είναι τέλεια, ο έρωτας μωρό μου είναι ψυχεδέλεια.
Yapmış olduğu albümler, sahneye taşıdığı hikayeler, Türkiye'de hiç görülmemiş sahne performansları, çok konuşulan projeleri, şarkı sözlerindeki derinlikle her sahnesi teatral öğeler içeren, ilk albümünden bugüne her zaman kendisinden söz ettirmeyi başaran rock müziğin ünlü sanatçısı Hayko Cepkin, Events Across Turkey'in bir kült haline gelen uluslararası ödüllü projesi An Epic Symphony kapsamında Night Flight Symphony Orchestra Show etkinliğinde Türkiye turnesine devam ediyor. İstanbul'un kültür, sanat ve eğlence hayatının en keyifli mekanlarından Maximum Unique Açık Hava'da eğlence devam ediyor. Beşiktaş Kültür Merkezi'nin organize ettiği etkinliklerde 19 Temmuz'da Metin Eda Özülkü, Jale, Sibel Alaş, Reyhan Karaca ve Ümit Sayın'ın sahnede olacağı Şimdi 90'lar, 22 Temmuz'da dünyaca ünlü grup Mother Mother, 23 Temmuz'da sevilen tiyatro oyunu Aydınlık Evler ve 24 Temmuz'da başarılı komedyen Doğu Demirkol misafirleriyle buluşacak.
Darbeyi sabah yapacağız, sabah.
27 Temmuz'da yepyeni şehir festivali Live From İstanbul, 29 Temmuz'da son kez perde açacak olan Richard ve 31 Temmuz'da başarılı şarkıcı Simge açık hava sahnesinde olacak. 1 Ağustos'ta Türk popunun yıldız ismi Kenan Doğulu hayranlarıyla buluşurken 5 Ağustos'ta Nezaket Erden'in tek kişilik oyunu Dirmit'i ilk kez açık hava sahnesinde sergilenecek.
Yüreğimden yaralı bizim nikahımız.
Uzun süredir MS hastalığıyla savaşan Serdar Ortaç, yapay zeka ile oluşturulan klibi hakkında konuştu. Kıbrıs Girne'deki programı öncesi basın mensuplarının sorularını cevaplayan Ortaç, Kış Kış adlı şarkısına yapay zeka ile yapılan klip hakkında şöyle konuştu.
Evet.
Yeni çağa ayak uydurulan bir klip oldu.
Halim yoktu klip çekecek. Senin olmana gerek yok dediler. Ve yaptılar. Ben gibi adam yaptılar ama boyu 1.90. Ben 1.69, 1.70'im. Orayı tutturamamışlar. Ama güzel yani. Komik.
Basın mensuplarının hayatınızın film olmasını ister miydiniz sorusuna da cevap veren Serdar Ortaç, hayatımın film yapılması halinde kendisine hayat verecek oyuncuyu şimdiden belirledi.
Yani çeken olursa kabul ederim tabii. Kubilay vardı.
Kubilay Aka.
O yapabilir.
Aç kötü kurtları, uyma sen onlara, kış kış.
Bana ne borandan kardan.
Ülkemizde sanatçıların telif haklarını örgütlü biçimde korumak amacıyla kurulan Müzik Yorumcuları Meslek Birliği MÜYOR 1, 25. yıl gecesinde Festival Park Yenikapı'da rüya gibi bir gece yaşanacak. Müzik dünyamızın yıldızları Cem Adrian, Gökhan Türkmen, Hande Yener, Kubat, Melek Mosso ve Nükhet Duru İstanbul Festivali kapsamında 12 Ağustos akşamı müzikseverlerle buluşacak. Benzersiz ses tekniği ve duygu yüklü şarkılarıyla Cem Adrian, pop ve rock tarzını ustalıkla kaynaştıran Gökhan Türkmen, muhteşem sahne performansıyla Hande Yener, Anadolu ezgilerini güçlü yorumculuğuyla müzikseverlerle buluşturan Kubat, etkileyici ses rengiyle kısa zamanda geniş kitlelere ulaşan Melek Mosso ve zamansız şarkılarıyla gençlere örnek olan usta yorumcu Nükhet Duru, rüya gibi bir gecede sahneye çıkacak. Tiyatro severlerin merakla beklediği 29. İstanbul Tiyatro Festivali'nin açılışını 20 Ekim'de Avrupa'nın gözde koreografı Marcos Morao'nun Hollanda'nın köklü dans topluluklarından Scapino Ballet Rotterdam ile işbirliğinden doğan Katedral, Arvo Pärt ile bir akşam ile yapacak. İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından düzenlenen ve 22 Kasım tarihine kadar sürecek festivalde 22-23 Ekim'de ise Fransız Katalan topluluk, Baro Devel'in sanatçıları, müzisyenleri, oyuncuları, akrobatları, seramikçileri ve klaunları sahnede bir araya getiren Biz Kimiz gösterisi izleyicilerle buluşacak.
Dünyaca ünlü müzisyen, oyuncu ve eğlence dünyasının yıldızı Justin Timberlake 11 yıl aradan sonra yeniden Türkiye'de. Son albümü Everything I Thought It Was'la tüm dünyada büyük beğeni kazanan sanatçının milyonlarca hayran tarafından büyük bir heyecanla beklenen İstanbul konseri 2025 Dünya Turnesi'nin önemli duraklarından biri olacak. İstanbul Teknik Üniversitesi stadyumunda gerçekleşecek olan konserin bilet fiyatları 3500 lirayla 10.500 lira arasında değişiyor. Beşiktaş Kültür Merkezi 30. yılında alanlarının en güçlü yıldız isimleriyle Harbiye'de müzik, kahkaha ve unutulmaz anlarla dolu arka arkaya 5 özel geceye imza atıyor. Pop müziğin iki güçlü ismi Sıla ve Melike Şahin, Nükhet Duru, Nilgün Belgün ve Saba Tümer'in bol kahkahalı şovu Kaynat Bakalım ve yeni stand-up gösterisiyle ünlü oyuncu ve komedyen Ata Demirer, Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda sanatseverlerle buluşacak.
Çok güzel bir iş görüşmesi oldu. Sabah 6'da çorbacıdayız. Yok efendim dedim ya. Bir oyuncu
Milyonların kalbinde taht kuran, gazino konseptini komediyle birleştirip bir komedi gazinosu formatı yaratan mizahın yıldız ismi Ata Demirer, BKM organizasyonuyla kapalı gişe sahnelenen Ata Demirer Gazinosu 2 ile eğlenceyi yaz boyunca açık hava sahnelerine taşıyor. Stand-up, film, albüm ve dizi projeleriyle ilklerin öncüsü olan mizahın yıldız ismi Ata Demirer, Antalya, Altınoluk, Bodrum, İzmir, Çeşme, İstanbul Harbiye ve Bursa'da sevenleriyle buluşacak. Usta müzisyen Taşkın Sabah yönetimindeki orkestrayla Ata Demirer, Türk sanat müziğinden operaya, türkülerden pop müziğine, tavernadan arabeske kadar yeni şarkılar, yeni şakalar ve unutulmayan klasikleriyle eğlenceyi yaz boyunca açık hava sahnelerine taşıyacak. Ünlü sanatçı seyirciye hem kahkahalar attıracak hem de müzikal bir şölen sunacak. Gazeteci Erol Işık'ın hazırladığı Sanat Ajandası, Cumartesi ve Pazar günleri saat 18.15'te.